Kara gözüm, kara gözüm, benim nazlı kediciğim. Ne fareler yakalardı, kara gözüm kediciğim.
Fadime ne ağlıyorsun?
Sorma ihtiyar, o bizim kedi var idi ya, öldü o.
Ben sana demedim mi soğuk sulan yıkamanı bu kedi elur.
Konuşma fazla öyle bilmediğin yere. Soğuk suyla yıkarken onu ölmedi.
Ya ne zaman eldi?
Suyla yıkadım onu, ondan sonra sıkı suyunu çıkarıyordum, öldü.
Kara aklı işte. Saçı uzun, aklı kısa. Allah bile onca erkeği yarattı.
He, önce erkeği yarattı. Taslak olarak yarattı onu. Sonradan geçti emrine kurban olduğum şaheserini.
İhuhuhuhu.
Yuhuhuhu ya! Aklına vurdu eski zamparalıklarım. Bilirsin yayla yollarında nasıl düşürdük seniyle de hep geçerdim seni.
Var mısın adışma?
Var o. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Dilber yanaş yanıma, ver bana biraz hesap. Çedur beni evine, bana ne yaparsan yap. Çedur beni evine, bana ne yaparsan yap.
Gidelim bizim eve, sen ol bana arkadaş. Gidelim bizim eve, sen ol bana arkadaş. Zaten kapımın önü isterdi bir karabaş. Zaten kapımın önü isterdi bir karabaş.
İstersen kucağına bebeğinde olurum. İstersen kucağına bebeğinde olurum. Dilber kabirlerine köpeğinde olurum. Dilber kabirlerine köpeğinde olurum.
Ne kadar da alıştın yüreğimi kırmaya, ne kadar alışmışsın yüreğimi kırmaya. Daha köpek olmadan başladın ısırmaya, daha köpek olmadan başladın ısırmaya.
Yandım Fadime yandım endamına adına. Yandım Fadime yandım endamına adına. Biraz dedim bakayım kenardan bir tadına. Dedim bu ne kenardan bir bakayım tadına.
Hoş köpek hadi oradan, yaptığına iş denmez. Hoş köpek hadi oradan, yaptığına iş denmez. Sen herhalde duymadın, her kuşun neti yenmez. Sen herhalde duymadın, her kuşun neti yenmez.
Suyu bağladım harga, geliyor aga aga. Suyu bağladım harga, geliyor aga aga. Darılma e Fadime, şaka yaparım şaka. Darılma e Fadime, şaka yaparım şaka.
Öyle bastırırlar adamı fak.
Ula buraya hem peynir var hem gazete. Ula buradan alayım. Yoksa karı akşam öldürür beni. Neyse. Selamun aleyküm emice.
Aleykümselam torunum, hoş geldin. Ne istiyorsun?
Emice peynir alacağım.
Hangisinden istiyorsun?
Ha bu peynirden alacağım.
Hangisinden?
Ha bu peynir iyiyse ondan ver bana.
Oo, çok iyi peynirdi. Peynir konusunda uzmanım ben.
Bir kilosu ne kadardı?
4 milyondu.
İyi. Ya ha dışarıdaki en üstteki gazete kaç paradı?
350 bin liradır.
Daha aşağı olmaz mı?
Sana bir şey yaparım.
Ne yaparsın emice?
250 bin lira yaparım sana.
Ha iyi. Bir kilo peynirle bir gazete ne kadar dedi?
4 milyon 250 bin lira yapar.
4 milyon 250 bin lira. Ula bağ var 4 milyon. Karı dedi bana bir kilo peynir al. Almasam öldürür beni. Bir tane de gazete al dedi bana. Oyunda almasam hepten öldürür beni. Ben niye edeceğim şimdi? Emice.
Ha.
Al ha bu 4 milyonu. Bana bir kilo peynir ver. Peynir de bugünkü gazeteye ser.
Ne dersin? İyi günler beyefendi.
İyi günler memur bey.
Ehliyetinizi görebilir miyim?
Pes vallahi memur bey.
Bak memurla ne biçim konuşuyorsun?
Ya memur bey, sizin birbirinizden haberiniz yok mu?
Nasıl yani?
Dün aldığınız şeyi ertesi gün niye geri istiyorsunuz ki?
Ne dersin?
İyi günler beyler.
İyi günler memur bey.
Hayırdır memur bey?
Hadi bir aşağıya alabilir miyim siz?
Torunum sana ben hallederim.
Buyur memur bey, suçumuz nedir?
Emice hız sınırını aşmışsınız.
Başka bir memlekete mi çıktı?
Emice çok az kaldı.
Kaç kilometre kaldı?
Bu hızdan giderseniz 40-10 kilometre kadar var.
İyi iyi.
9 defa kırmızı ışıkta geçmişsiniz. Radarla tespit edildi. Ehliyetinizi alabilir miyim beyim? Ehliyetinize 3 aylık el konulmuştu beyim.
Ne diyorsun memur bey? Torunumun yaşayabilmesi ancak şoförlük yapmasına bağlıdır.
Çok iyi değilsin emice de başkalarının da yaşayabilmesi ancak torununuzun şoförlük yapmamasına bağlıdır.
Ne diyorsun?
Ula ihtiyar.
Ha.
Ha bu kızı diyorum. Verelim onu kocaya. Vakti geldi istiyorlar da onu. Kendisi de istiyor. Evlendirelim onu.
Ula ben sana kaç defa dedim. Benim istediğim kişiye vereceğim hani.
Kaç tane doktorlar, mühendisler, avukatlar istedi onu, vermedin onu.
O eskiden idi. Şimdi devir değişti. Para başkasında. Vereyim onu da aç mı kalsın?
Seviyor, sen ver onu.
Ne yiyecek? Bunlar 6 ay sonra birbirini yerler.
Ne yerseler yesinler, onlar sevdadırlar. Sen ver onu gitsin ya, karışma ötesine.
Vermeyeceğim.
Ne yapacaksın onu? Yaşı geldi geceyi kızın. Araba yarışçısı Şumayer'e mi vereceksin kızı?
Ben şoföre kız vermem.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.